Anomali, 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 anomali.
Mest ve Ömer.
Anomali, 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 anomali.
Gördük biz bir anomali. Dostum biz çok anomaliz. Sevmeyiz dostum biz normali. Yapıyoruz dostum anormali. Bilinmeyeni bilinmeyiz. Yazıyorum söz çok iri. Mest müzik bu işin piri. Beat vurdu vurdu kaldım diri. Mest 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 müzik çılgın biri. Yazdım flowları Defkhan gibi. Gördün Mest müzik panterini. Kaldın sen yine kanter değil mi? Öfkenden beslendin kanser gibi. Ya kal zehir ya da bul panzehirini. Yıkama sen Logan gibi. Benim kısmım bitti ve şimdi Ömer geldi.
Sıra bana geldi, nefessiz bitti. Loki şarkıyı aşağı itti. Kuzenin rekabeti artık bitti. Bu şarkı cypher gibi bir rapçi normalmiş. Kimse bunu dinleyemezmiş. Kötü bir şey yapmış, istenmiş. Her taraf istenmiş ve biz gelmiş bu arada. Her gün gördük biz bir anomali.
Dostum biz çok anomaliz. Sevmeyiz dostum biz normali. Yapıyoruz dostum anormali. Bilinmeyeni hiç bilinmeyiz. Biz bilinmeyiz. Punisher'ın mermisi bu El Clasico derbisi. Sen koskoca Rize'sin. Boş bir takımdan hiç gol yer misin? Yerde Thanos'un kellesi. Bir uymalı sözlerim. Hadi Ömer de yapsın bir gösteri. Ömer burada.
Söz yazdık hep yan yana, göster bunları kan kana, yapma çok tantana, derinlere dal sana, gerçekleri bul sana. Respect kralame, mırıldan bize bir name, haydi me söyle tane tane.
Tam sakin, ben epeyim değilim anakin. Besleme lütfen bana hakim. Zenginler kazansın 100.000. Denizden gemiye 100.000. Maç başlıyor hadi at yazı tura. Seni beni düşer bu kasatura. Bilirsin ilk tipim hadi bak suratıma Mest burada. Ömer'le birleşince hiç durmaz. Ah, yeah.
Anomali, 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 anomali. Dostum biz çok anormaliz.